Bu yıl üç günün olsa gönüllü olarak ne yapmak isterdin?
Engellileri kaldırmak isterdim.
Kimsesiz çocukların ihtiyaçlarını karşılayan bir ekip kurmak isterdim.
Kirlettiğimiz sular hakkında farkındalık yaratmak isterdim.
Hayvanların denek olarak kullanılmasına karşı farkındalık yaratmak isterdim.
Kadın sığınma evlerindeki şiddete uğramış kadınlara destek olmak isterdim.
Daha fazla insanın gönüllü olması için çalışmak isterdim. Otizmli çocuklarla ritim atölyesi yapmak isterdim.
Yeni nesile hayvan sevgisini aşılamak için gönüllü olmak isterdim.
Sen olsan çalışanına gönüllü olması için üç gün izin verir misin?
Evet.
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 Gelecek için çıktığımız bu yolda nice evetlerle bugünlere geldik.
Gönüllü olduğumuz hala ilk günkü
günden bugüne
heyecanımızla çalışıyoruz.
iki bin on dörtte Borusan'da
altı yüz otuz gönüllü,
iki bin sekiz yüz altmış bir saat çalışarak
kabuğumuza sığmadan
büyümeye devam ediyoruz.
Biz bir dernek,
bir kuruluş,
bir yardım fonu
değiliz.
Bu işi para için, dünyayı kurtarmak için
teşekkür için,
yapmıyoruz.
Bu okyanusu oluşturan
sadece birer damla,
birer gönüllüyüz.
sekiz yüz meslek lisesi öğrencisine
yüz on bir Borusanlı mentörlük yaparak
iki yüz elli dört evsiz hayvana,
iki yüz barınak sağlayarak
sekiz yüz elli çocuğa
eğitimleri için
bin sekiz yüz yetmiş altı adet
kitap bağışlayarak
Kızılay'a yüz altmış üç litre
kan vererek
Türkiye'nin dört bir yanında
on üç kilometre sahilde
üç yüz kırk beş kilogram çöp
ve atık temizleyerek
lösemili çocuklar için
sekiz kermes düzenleyip
bağış toplayarak
omurilik felçlileri
ve kimsesiz çocuklar için
Avrasya Maratonu'nda yarışıp
destek vererek
onlarca kimsesiz çocuk için
kişisel gelişim programlarında yer alarak
yüzlerce çocuğun
kültürel ve sanatsal gelişimine
katkı sağlayarak
geleceğimiz olan çocukların çizdikleri hayalleri gerçeğe dönüştürerek
Soma'da, Bartın'da,
Siirt'te,
Mardin'de,
Gemlik'te, sokaklarda,
Ardahan'da,
dağlarda,
denizlerde,
kısacası
gönlümüzün ulaşmak istediği her yerde
fark yaratıyoruz.
Bir damla, bir damla, bir damla,
bir damla, bir okyanus. Gönüllü olup hayata güzellik katan Borusanlılara teşekkürler.